İlk yarıyı aslında biraz da talihsiz bir golle bir sıfır yeni kapattık ama Fenerbahçe daha iyi oynuyor. İkili mücadelelerde daha iyi. Uzun toplarla çok rahat boşluk bulabiliyor. Çok rahat e, hücuma kalkabiliyor. Çok iyi geri dönen topları alabiliyor. Fenerbahçe Galatasaray'dan daha iyi oynuyor. Maalesef Galatasaray çok dağınık oynuyor. Ee, hücumda çok yetersiz. Icardi'nin bir kafa vuruşu var. Onun dışında doğru düzgün bir pozisyon da yok. Orta sahada öyle bir kör dövüş şeklinde geçiyor. Ee, onda da çoğu zaman topları kaybediyor. Dönen toplarda yetersiz. İkinci yarı için tehlikeli olan çok sarı kart gördü Galatasaray. Ee, bu da ikinci yarı için ciddi bir problem. Ee, ve gerçekten de çok dağınık oynuyoruz. Toparlanmamız lazım. Ee, zor bir maç olacak. Belli, ikinci yarıda hava şartları da sertleşiyor. Rüzgarın da ne yapacağı belli olmaz. Maçı bir bire getirirsek uzama şansı olur. Maç dönebilir de ama e, ilk yarıdaki oyun devam ederse e, açıkçası Fenerbahçe Galatasaray'dan daha iyi oynuyor. Bu Galatasaray'ın bir, bir hastalığı da e, özellikle savunmada topu sıkıştırma hastalığı, bir türlü vurmuyor. E, sıkışmış top, e, hala kısa paslar, çalım atma çabası falan, yani vur rahatla, yani neyin peşinde koşuyorsun belli değil. E, umarım ikinci yarıda daha farklı bir Galatasaray izleriz. Yoksa e, eğer böyle oynayacaksa Galatasaray'ın bu maçı alma şansı hiç yok.